Kıymetli dostlar, Gündemde Neler Var kanalına tekrar hoş geldiniz. Son dakika önemli bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olup videomuzun önerisinin açılması için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli dostlar, terör örgütü PKK peşmerge güçlerine saldırdı. Irak'ın Duhok kentinde terör örgütü PKK'nın Irak Kürt Bölgesel Yönetimine bağlı peşmerge güçlerine saldırdığı belirtildi. Erbil merkezli Kürdistan 24 Yayın Kuruluşu'nda yer alan habere göre PKK sabah saat 8.30'da Duhok'un Amedi ilçesindeki bir peşmerge noktasına saldırdı. Konuya ilişkin açıklama yapan Peşmerge Bakanlığı Genelkurmay Başkanı Cemal Eminki saldırıda can kaybı olmadığını söyledi. PKK 5 Haziran Cumartesi günü de Duhok'un Amedi ilçesinde PKK peşmerge güçlerine pusu kurmuştu. Peşmerge Bakanlığı saldırı sonucu 5 peşmergenin öldüğünü, 7'sinin yaralandığını açıklamıştı. Değerli dostlarımız, videomuzun sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.